Yeni bir harf oyunu. Şimdi söyleyecek olduğum harfle bir şey bulabileceğinizi sanmıyorum. Ben de bu arada sürenizi azaltayım. Bir dakika süreden altı saniye geçti bile. Söylüyorum. Z başladı. Z harfiyle istediğiniz her şeyi alabilirsiniz. on iki saniye, on üç oldu. Saniyeler ilerliyor, saniye ilerliyor. Konuşamadım. Evet, Z harfi. Z harfiyle başlayan istediğiniz her şeyi alabilirsiniz. yirmi iki saniye oldu bile şimdiden. Bir dakikada bitecek. Ben anlamam. Bir dakikada bitecek. Boş geçebilir, haberiniz olsun. Evet, Utku bir şey bulamıyor. Z harfi Damlacığım. Z harfi. Utku Z harfi.
Yok ki ama.
Bana ne, beni ilgilendirmez. Z harfi hadi.
Ya haksızlık var ya. Öncekinde nasıl aldı her şeyi?
Z harfi. on beş saniye. on saniye. on saniye kaldı.
Kaç dedin, hangi harf?
Z. altı saniye, beş saniye. Ve bu iş burada biter. Bitti. Bir şey alamadınız. Yeni harflerde görüşmek üzere.